Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da ne yapıyoruz? Boyutumdan da göreceğiniz gibi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun 3 ay sonra, uzun zaman sonra yani video paylaşacağım. Lan git. Heh. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Boyutumdan da göreceğiniz gibi şöyle göstereyim. Bugün uzun zaman sonra uzun zamandır atmadığım video Brookhaven RP'de ev soyacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bilgisayardan oynuyorum. Bilgisayar aldım. O yüzden hadi bakalım yardıralım. Şuradan hemencecik arkadaşlar bir ev şey çıkartalım. Araba mı? Ne çıkartsak neyse boş verin. Yardır hocam, yardır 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 yardır. Yardır. Bu arada arkadaşlar biraz kasma oluşuyor. Neden oluştuğunu ben de hala çözmüş değilim. O yüzden grafiğimi düşüreceğim. Full grafiklerim normalde ama düşürünce gene normale dönüyor. Lan karakter gitmiyor ha. Yardıralım hocam. Hop, burada değil, hemen bulduk. Öncelikle klasik malzemeler bu. Bomba. Bu kadar. Hadi yardır. Şöyle buradan hiç girmemize uğraşmamıza gerek yok. Şöyle arkadaşlar zaten evin de kilidi açıkmış. Manyak mıdır nedir bu millet, ben de çözmüş değilim. Neredeydi bunun kasası? Buradaymış. Hemen arkadaşlar şöyle. Bom. Yardır yardır yardır. Tamam arkadaşlar hemen ilk evimizi soyduk. Şöyle. Şundan alacağım abi, bu kadar konuşmak yoruldum. Lan ne oluyor? Sildik yanlışlıkla. Yardır. Türk serverına denk geldik Allah'tan. Yoksa ben yarım saat Türk server aramak için uğraşacaktım. Ama ve lakin arkadaşlar burada da ev koyan yok. Sıkıntı, bu evin kasası neredeydi? Bu eve gireceğim de kasası neredeydi bunun, ben hatırlamıyorum bunun kasasının nerede olduğunu. Premium olmasına rağmen arkadaşlar bu evi ben çok sevmiyorum. Oğlum ne oluyor? Bu bug'ı kaldırdım mı Brookhaven? Neyse arkadaşlar hiç zaman kaybetmeden hemencecik şuraya şunu koyalım.
Lan. Allah kahretsin seni, yardır. Koş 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 koş. Arkadaşlar burada hiç ev yok. Yani kimse ev oluşturmamış. Bir sürü kişi var serverda ama kimse ev oluşturmamış. Yani çok sıkıntı bir şey. Arkadaşlar çok sıkıntı bir şey olduğu için hemencecik buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Hemencecik giriyoruz. Bu arada dışarıdan ses gelebilir. İnşaat var dışarıda. Of, çıldıracağım ya. Sabahın köründe uyandırıyor zaten bu ses bizi. Ya abi. Of, neyse. Arkadaşlar. Sessiz uyuyor olmanız lazım. Ben şu anda benim sesim çıkmıyor bile olabilir. Sanarsın bina bitti. Hala ne yapıyorlar Allah biliyor. Yani böyle çıldırmalık bir şey. İnşallah ev vardır burada. Heh, var bir şey. Hemencecik eşyalarımızı alalım hocam öncelikle. Şunu alalım. Ben giremedim temin. Neden giremedim ben de bilmiyorum. O yüzden bir bundan alalım. Bir de bombamızı klasik C4'ümüzü alalım. Lan oğlum. Herkes neden? Lan Allah kahretsin, evde biri var. Koş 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 koş. Oğlum bu sefer de ev bulduk. Herkes evin içinde. Hemen bulalım şuradan bir ev. Oo, hocam herkes evin içinde. Ben ne yapacağım şimdi? Hiçbir yerde ev yok arkadaşlar. Of, bu evin kasası nerede? Bunu da bilmiyorum ben. Oğlum ben riske girip buraya giremem ki şu anda. Neyse bak bu burada hocam. Bakın şu bak hala çalışıyorsa onu deneyeceğim. Girdikten sonra hocam. Girdim. Tekerlekli sandalye yardır. Zaten beni görmez hocam, ben oraya girmeyeceğim. Çünkü benim orayla işim yok. Evin içindeyken onun evini soydum. Çok çıldırmalık bir şey bu arada. Ben çıldırırdım net. Abi. Abi. Şimdi çıkamam ben böyle. Oha çıktım. Yes. Hocam buraya da girelim o zaman diye düşünüyorum ben. Bu video kısa olacak gibi arkadaşlar. Kusura bakmayın valla. Bugün bir tane daha video paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun yani. Çünkü uzun zamandır video paylaşmıyorum. Yani o yüzden dedim paylaşalım.
Hemen alalım parasını. Koş koş koş. Lan buraya da kasa koymuş. Lan ne oluyor? Heh. Evet arkadaşlar şu tırın kasasına. Lan Allah üstümden geçiyor hayvanı. Abi inşaat mı yapacaksın sen? Of. Bu yeni güncellemeyle gelen inşaatı arkadaşlar güzel RP yapılır onunla bu arada. Eğer zaman bulabilirsem kuzenimle onun RP'sini yaparız. Hiç sorun değil. İnşaat RP, bir RP bekliyorum. Bildiğiniz gibi zengin ve fakir çocuk RP'sini ben kuzenimle çekmiştim arkadaşlar. Şimdi gene bir RP çekebiliriz. Ben kuzenime haber vereyim. Telefonda konuşmamız gerekiyor. O zaman yanımdaydım. Şimdi o Antalya'da, ben başka yerdeyim. O yüzden arkadaşlar ben kuzenime haber veririm. Bir gün yarın gelebilir bu video, bekleyin. Yarın konuşuruz, ederiz. Bir RP buluruz. Çünkü arkadaşlar uzun zamandır videolardan şey kalıyorum. Düzenli video atmaya çalışacağım arkadaşlar. O ev kasası gene açık. Haydi bakalım. Hop. Buradan buraya basıyorduk. Hop. Lan. Lan Allah kahretsin. Gir lan şuraya. Hah, oh. Abi, şey nereye gitti Allah biliyor. Neyse hocam. Geç okuyor şu anda. Dediğim gibi RP gelebilir. Bekleyin yani. Bende de şimdi şey var. Gene zengin fakir veya zengin fakir RP'si gelebilir. Veya başka bir RP gelebilir. Veya başka bir oyun oynarız arkadaşlar. Dediğim gibi kuzenimle bu ara bir video çekmeye çalışacağım. Okullar da açılıyor. Bu ara bir video çekelim onunla dedim. Düşünüyorum şu anda ben yani. Kuzenimin de haberi yok. Kuzenime bir ara söylerim. Bu arada birkaç daha ev soyup kapatacağım artık videoyu. Sonra kuzenimle konuşacağız. Bugün çekip yarın paylaşabilirim RP'yi, haberiniz olsun. Evde biri geldi. Bugün çekip yarın atabilirim videoyu. Dediğim gibi 2 bölüm, 1 bölüm, 3 bölüm, 4 bölüm falan şey yapabilirim. Bu evin kasasını bilmiyoruz hocam, yardır. Bakalım karşıda da ev yoksa yapacak bir şey yok artık. Dediğim gibi kuzenimle konuşalım. Bir zengin fakir RP'si daha gelebilir. Yani hazırlıklı olun, zengin fakir RP'si bekleyin yani. Çünkü cidden dediğim gibi bu arada hiç video paylaşmıyorum arkadaşlar. Ve videolarda malum kaldıkça bu hizmetçi arıyorlar. Keşfetten de uzaklaşıyoruz, YouTube keşfetinden. Çok videom izlendi ama arkadaşlar Şey yani ben RP'yi seviyorum yani RP paylaşacağız. Bir tane daha RP paylaşmamı bekleyin. Asker RP'de olabilir bu, başka RP'de olabilir. Yani RP bekleyin arkadaşlar. Ben şimdi kuzenimle konuşacağım zaten, videoyu kapatalım. Hop şurada kapatalım videoyu hocam. Lan yüzüm neden böyle, neyse. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi RP bekleyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.